Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iphone on üç serisinin tanıtımından sonra iPhone on üç nasıl olacak ona bakacağız. Evet arkadaşlar, lafı çok uzatmadan başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki Apple e, her yıl olduğu gibi gene Eylül ayında iPhone on üç serisini tanıtmasını bekliyoruz. iki bin yirmi bir Eylül ayında. Biliyorsunuz ki e, işte iki bin yirmi Eylül ayında e, yani iki üç ay önce iphone on iki serisini tanıtmıştı. Ve ondan önceki sene üç adet model tanıttı. E, iPhone on bir serisinde, iphone on iki serisinde dört adet model tanıttı. Acaba on üçte yani gene neler gelecek çok bilmiyorum ama e, gene muhtemelen on üç, on üç Pro, on üç Pro Max ve on üç Mini adlı dört tane modelimiz gelecek diye bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bu modellerin tasarımı nasıl olacak isterseniz e, hemen onlara bir değinmek istiyorum. Şimdi e, çok merak edilen konu çentik konusuna geleceğim arkadaşlar. Çentik konusunda e, Apple biliyorsunuz iPhone X'te başlattı bu çentik konusunu ve X R, X S, X S Max işte on bir serisinin komple on iki serisine falan çentiğini şey yapıyordu, işte yan modellerinde e, çentiği kalınlaştırıyordu falan ama gene çentik vardı yani. iPhone on üçte de gene ben yani işte bazı internette sızıntılar var. Öyle çentik komple gidecek falan diyorlar ama ben ona inanmıyorum yani çentiğin komple Apple bir an e, gitmez yani. Ya küçültebilirler çentiği ama böyle çentiğin komple daha gideceğine inanmıyorum. E, o yüzden şu anda zaten ekranda gördüğünüz fotoğraflarda da çentiğin e, biraz işte inceltilmiş hali görüyorsunuz ama on, o da doğru olabilir ama Apple gene iPhone on iki serisinde çünkü şey demişlerdi işte çentik inceliyor falan. Ama Apple gene tabii ki her zaman olduğu gibi hiç ne yapacağı hiçbir şey, hiçbir şey belli olmaz. Tamamen şeye kaldırabilir, işte kamerayı başka yerlere koyabilir ama e, muhtemelen şu anda ekranda gördüğünüz fotoğraflar gibi olacak arkadaşlar. Şimdi arka kamera dizilimine geldiğimizde e, biliyorsunuz ki işte geçen sene üç adet kamerası vardı. Bu sene de Pro modellerine üç adet kamera koydu ama ekstra bir lidar sensörle beraber koydu. Şimdi e, işte e, gece modunda artık e, geniş açılarda portre pardon geniş açılarda gece modu fotoğrafları çekmeye başladık. E, iPhone on iki Pro, Pro Max modellerinde e, portre modunda geniş açı e, pardon portre modunda gece modu çekebiliyoruz artık. Bu e, zaten lidar sensör sayesinde ve iPhone on iki ve on iki mini sayesinde de arkadaşlar geniş açında gece modu, e, gece modu fotoğraflar çekebiliyoruz. Aynı zamanda ön kamerada fotoğraflar çekebiliyorduk. Gene bu e, tabii ki bunlar olacak ama ekstra bir şey ne gelebilir onları henüz bilemiyoruz ne yazık ki. Ama yani şu anda ekstra e, kamerasına bir kamera daha ekleyebilir mi acaba Pro modellerine? dört kamera artı lidar sensör olabilirim. Zaten e, şu an ekranda gördüğünüz e, kamera diziliminde de gerçekten e, Pro, e, onu, iPhone on iki Pro modeline benzer bir tasarım var ama e, daha çok böyle işte kare yapacak gibi böyle e, kameralarını biri solda sağda, e, sağ alt köşe ve sol alt köşe olmak üzere arkadaşlar. E, burasının böyle olacağını düşünüyorum açıkçası ve Telefonumuzun gelelim donanımına arkadaşlar. Bu arada kamera megapikseller hakkında çok bir bilgi yok ama Apple'ın gene on iki megapikseli geçmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü on iki megapikselden fazla yani on iki Pro'da bile biliyorsunuz yok yani. Ama önemli olan bence megapiksel değil. Ee, daha çok işte e, telefonun e, diyafram açıklığı, kamerasının kalitesi falan. Bence e, megapiksel o kadar da önemli değil. Apple zaten maksimum on iki megapiksel yapıyor. Gene on iki megapiksel olacaktır diye düşünüyorum. Ekranına gelmek istiyorum. Ekranında artık neredeyse çoğu, e, çıkan çoğu telefonda gördüğümüz yüz yirmi hertz ekran yenileme hızını görebiliyoruz. Şimdi bazen yüz yirmi hertz alanlar şöyle diyor. Ya o kadar aldım işte hiçbir farkı yok diyor ama yüz yirmi hertz'i bir iki ay kullandığınızda ve sonra altmış hertz'e geçtiğinizde arkadaşlar çok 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 büyük farklar görebiliyorsunuz. Yani yüz yirmi hertz gerçekten önemli bir özellik bence telefonlarda. iPhone'un hiçbir modelinde şu anlık yok. Ama on üç modelini getireceğini söylüyorlar. Zaten e, iphone artık gerçekten getirmeli. E, belki kullanıcılarını kaybetmez ama e, iphone on üç serisinde yüz yirmi hertz getirmeli veya işte yüz yirmi hertz olmasa e, doksan hertz en azından getirmeli arkadaşlar. E, işte yüz yirmi hertz kısmı da bu şekildeydi ama e, getirmeyi de bilir. on iki serisinde gelecek demişlerdi kesinlikle ama gelmemişti. Gene getirmeyi de bilir arkadaşlar. Bu da Apple'a kalmış artık. Ve gene çok merak edilen bir şey Touch I D kısmı. Şu an ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar Samsung'un yaptığı gibi ultrasonik değil de optik yapacak e, parmak izi okumasını veya işte orası değişebiliyor. Ultrasonik de yapabilir. Ama ekranda gördüğünüz gibi ekrandan parmak izi olacağı e, yani söylüyor yani ama e, artık Apple bence par- Face I D'yi artık ultra derece e, geliştirebilir on üç serisinde. E, parmak izi de koyabilir ama bilmiyorum yani parmak izi koyar mı koymaz mı? İnternette birçok görsel var. Ee, işte parmak izi yanda olacak diyenler var. Ekran içinde olacak diyenler var ama yani olabilir olmayabilir dediğim gibi arkadaşlar. Ve gelelim şimdi donanım kısmına. Donanım da gene Apple'ın her yıl yaptığı gibi klasik e, Apple A on beş Bionic işlemcisinde çıkacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz işte e, X'te A on bir Bionic'i, e, diğer X S serisinde A on iki Bionic, sonra on bir serisi A on üç Bionic ve en son çıkardığı iphone on iki serisinde de komple bütün modellerde A on dört Bionic işlemcisini gördük. Biliyorsunuz hem işlemci yükseltti hem de beş nanometre teknolojisini üretmiş bir işlemci. E, bütün cihazlarımız beş nanometreydi. Bu sefer üç nanometre olabilir mi? Belki olabilir ama beş nanometrede kalabilir. Orası çok belli değil. Ee, ama donanımında A on beş Bionic'in gene Apple'ın dünyanın en güçlü işlemcisi dediği işlemci olabilir arkadaşlar. Hatta olacak yani. O artık bir kesin. Onu biliyoruz. Ve e, biliyorsunuz geçen sene o çentiğin kenarlarındaki kalınlıkları iyice e, azaltmıştı. Artık bütün modellerinde aynıydı. E, muhtemelen gene şeyde de iPhone on üç serisinde de öyle olacaktır diye düşünüyorum.
E, biliyorsunuz ki işte işlemci konusunda, e, arayüz konusunda Apple bence yani kullanıcılara göre değişiyor ama çok hızlı, seri. E, gene aynı şekilde olacak arkadaşlar. iPhone on üç zaten bir sürü görsel gördünüz. İşte bu şekilde olabilir. Kenarları gene aynı tasarımda olacak muhtemelen. Çünkü e, yani gene yuvarlığa gitmez. on iki serisinde biliyorsunuz kenarlarını biraz daha sivri ve düz yapmıştı. Gene iphone on üç serisinde de öyle olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bu arada eğer daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenebilirsiniz. Ve sizce e, benim söylediğim özellikler olacak mı olmayacak mı yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar düşüncelerinizi. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese bay bay.